18 Mart 2022 olan kontrollerimizden şöyle üstten bir bakalım. Oo, maşallah. Yani böyle bu şekilde Üste gelmiş. Kapat. Şuradan bir bakalım. Şunu atsana azı. Şöyle. Güzel ya yani, çok şükür. Bir problem yok yani. Kapat. Şöyle bir tane buradan bakalım. Sakın gibi sakın durumundalar yani şu anda. Evet güzel. Gayet evet, güzel.